Burdur'un Bucak ilçesi ve çevre köylerinde bulunan su kanallarında Devlet Su İşleri on sekizinci Bölge Müdürlüğü ekipleri tarafından dere ıslah çalışması yapılıyor. Bucak Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Özel çalışmaları yerinde inceledi ve Kanal on beş aracılığıyla kamuoyunu bilgilendirdi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları kış aylarında Bucak ilçe merkezi, Susuz, Avdancık, Karaliler, Üzümlübel ve Kestel köylerinde sel baskınları ve su taşkınları yaşandı. Acil müdahale imkanı olan kanal içi alanlar lokal olarak Devlet Su İşleri İş Makineleri yardımıyla o günlerde temizlendi. Günün sıkıntıları anlık olarak giderildi. Burdur'un Bucak ilçesi Atilla Mahallesi Kikez mevkiinde bulunan Kızılsu kanalında Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel'in girişimleriyle kış ayları öncesi Devlet Su İşleri on sekizinci Bölge Müdürlüğü ekipleri tarafından dere ıslah çalışması başladı. Bucak Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Özel, Kikez mevki Kızılsu kanalında yapılan çalışmayı yerinde inceledi ve çalışma hakkında Kanal on beş aracılığıyla kamuoyunu bilgilendirdi. Başkan Özel konuşmasında Kızılsu kanalı tarımsal üretimin devamlılığı ve sürdürülebilmesi noktasında ilçemiz için son derece önem arz ediyor. Kanalların temizlenmesiyle şehir içi ve tarımsal alanlarda su baskınlarının önüne geçilerek çiftçilerimizin toprakla buluşturduğu tohumlar ve ekim dikim sürecinde yapmış olduğu masraflar sular altında kalmayacak. Kanalların işlevsel hale getirilmesiyle yeraltı sularının yükselmesi durumunda çiftçilerin tarlalarındaki fazla suyu tahliye etmesine imkan sağlayacak. Devlet Su İşleri on sekizinci Bölge Müdürlüğü ekipleri tarafından Kızılkaya Beldesi ve Ürkütlü Köyü Samas Kanalı, Avdancık Köyü, Kocaeliler Beldesi ve Bucak ilçe merkezindeki kanallarda makineyle temizlik çalışması yapılıyor dedi. Başkan Özel çalışmada emeği geçen tüm kurum temsilcilerine teşekkür etti.
Çiftçilerimizin geçtiğimiz yıllarda ve bu yıla ilişkin bizlerden talepleri bu kanalın işlenmesine yönelikti. Tabii çiftçilerimizin ekmiş olduğu tohumlar ve yapmış olduğu masraflar sular altında kalıyordu. Bu kanal en son iki bin on sekiz yılında işlenmişti. Bu yıl iki bin yirmi üç yılında tekrar Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü envanterindeki en güzel araçlarından ve makine parkından bir tanesini bölgemizde çiftçilerimizle buluşturdu. Bu konuda çiftçimizin sesine kulak verip bu kanalın işlenmesinde emek veren başta bölge müdürümüz, Burdur Şube Müdürümüz, Araç İkmal ve diğer şube müdürlerimize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Kanalın beslenmesi ismini aldığı Gündoğdu Köyü Kızılsu Sel Kapanı'ndan geliyor. Gündoğdu, Karapınar ve Sus Köyü'nün suları bu gördüğümüz kanaldan Düdenlere doğru ilerliyor. Bununla birlikte şehir merkezinde yer alan derelerin suları ve arıtmadan çıkan sular yine bu Kızılsu kanalı marifetiyle düdenlere gidiyor. Tabii ki bu kanalın işlenmesi önem arz ediyor. Bucak Ovası'nın ve çevre köylerin tarım alanlarının hem su zararından korunması, yağışların çok olduğu dönemde yeraltı sularının yüzeye vurması durumunda da tekrar bu kanal vasıtasıyla insanlar arazisindeki suları tarlalarından çıkarıyorlar, tahliye ediyorlar. Tabii e, inşallah bu yıl sonuna üretim sezon bu üretim sezonu başlangıcına bu kanalların temizliği bitecek diye umut ediyoruz. Devlet Su İşleri'nin bugün itibariyle Samas kanalı dediğimiz Kızılkaya'da, Bucak ilçe merkezinde ve Kocaeli'lerde üç tane iş makinesi var. İlerleyen günlerde inşallah diğer iş makineleri de Bucak ilçe merkezi ve Kestel, Karaliler, Susuz köylerine intikal edip kanalların temizliğini bitirecekler. Çiftçilerimiz ekim sezonundan önce bu kanalları temiz şekilde görecekler ve olası sel su baskınına karşı tedbirimizi şimdiden almış bulunuyoruz. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.